Bu videoda Asr suresinin Arapça aslını ve Türkçe anlamını okuyorum. Asr demek başlıca iki anlamıyla geçen zaman demektir veya sona eren gün demektir. Sona eren gün veya sona eren gündüz anlamına çok yakın olarak ikindi anlamına da gelebilir. Önce bütün sureyi aslından okuyup ardından çeviriyorum. Sonra kelime grupları halinde parça parça. Daha önce de bir videoda Asr suresini ele almıştım. Ama bu videodan farklı olarak kendim uzun uzun bazı fikir yürütmelerimi anlatmıştım. Bu sefer neredeyse sadece Sure-i Celile'nin kendisi ve Türkçe çevirisi var. Umulur ki bu şekilde hem surenin aslının hem de anlamının öğrenilmesine ve anlamıyla beraber okunmasına katkı yapmış olayım. Sureden önce yine Eûzü Besmele ile başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sığınıyorum Allah'a taşlanmış şeytandan. Allah'ın adıyla, merhametlinin, merhametkârın, geçen zamana yeminle, İnsan gerçekten bir kaybetme halinde. Şunlar hariç, onlar ki inanırlar ve düzgün davranışları işlerler ve birbirlerini yönlendirirler gerçeğe ve birbirlerini yönlendirirler sabretmeye. Şimdi parça parça tercüme ederken de önce Eûzü Besmele ile başlıyoruz. Eûzü billahi, sığınıyorum Allah'a. Eûzü billahi, sığınıyorum Allah'a. Mineşşeytanirracim, taşlanmış şeytandan. Mineşşeytanirracim, taşlanan şeytandan.
Vel asr. Geçen zamana yeminle. Vel asr. Sona eren güne yeminle. Vel asr. Geçen zamana yeminle. İnnel insane lefî husr. İnsan gerçekten bir kaybetme halinde. İnnel insane lefî husr. İn, İnsan gerçekten bir ziyan halinde. İllellezîne. Şunlar hariç onlar ki. İllellezîne. Şunlar hariç onlar ki. Âmenû. İnanırlar. Âmenû. İman ederler. Ve amilus salihati. Ve düzgün davranışları işlerler. Ve amilus salihati. Ve işlerler düzgün davranışları. Ve tevasav bil hakki. Ve birbirlerini yönlendirirler gerçeğe. Ve tevasav bil hakki. Ve birbirlerini yönlendirirler gerçeğe. Ve tevasav bis sabr. Ve birbirlerini yönlendirirler sabretmeye. Ve tevasav bis sabr. Ve birbirlerini yönlendirirler sabra. Birbirimizi gerçeğe yönlendirmenin, birbirimize gerçeği tavsiye etmenin, vasiyet etmenin bir gereği olarak sizleri şuna yönlendiririm ki, video kanalıma, video kanalıma abone olup Allah'ın kitabından ve elçisinden sonra Allah ona kutluluk ve selamet versin sallallahu aleyhi ve sellem beni izleyin ve biraz da Diyaneti. Zira gördüğüm kadarıyla insanları Allah yolunda toplumca dayanışmaya ve ayrıca eşitliğe yani adalete bir ben davet ediyorum ve bir de kısmen Diyanet. Şu sıra ki geri kalan herkes insanları grup ve ekip dayanışmalarına çağırıyor. Yani aslında eşitsizlik için, adaletsizlik için çeteleşmeye. Velhasıl önümüzde sadece iki seçenek var. Ya Allah yolunda toplumca dayanışma ve eşitlik ya da kölelik.